Vallahi bir bacak vardı, şeytanın bacağı. <laughs> Kırdığının sonunda kırdım çok şükür. Çok mutluyum, e, çok gururluyum. E, gollerime devam etmek istiyorum, asistlerime devam etmek istiyorum. Takımıma katkı sağlamak istiyorum şampiyonluk yolunda. E, inşallah böyle devam ederim.
Maç için ne söyleyeceksin? Aslında buraya geldiğimizde zor olduğunu biliyorduk. Onların da acilen puana ihtiyacı var. Biraz zor da olsa açtık kilidi, sonrası da geldi.
E, geçen seneden biliyoruz Giresunspor'u. E, Giresunspor deplasmanı gerçekten zor bir deplasman. E, ilk maç biliyorsunuz e, mağlup olmuştuk evimizde. E, bunu bilincindeydik. İyi çalıştık, iyi çalışıyoruz. E, çok güzel giden bir serimiz var. E, çok güzel bir arkadaşlığımız var, aile ortamımız var. E, bu sahaya yansıyor. E, inşallah böyle maç maç giderek hedefimiz şampiyonluk inşallah.
E, on maç ligde, e, on üç maç oldu toplamda aslında. Bu nasıl sizin üzerinde nasıl bir etki yaratıyor?
E, bu bizi gerçekten çok motive ediyor. Çünkü hani on üçüncü maçı kazanıyoruz, on dördüncü maçı kazanmak istiyoruz. Hani hep kazanmak istiyoruz. Artık bu bizde alışkanlık haline geldi diyebilirim. Ee, inşallah e, bu serimiz bozulmaz. Böyle devam ederiz sezon sonuna kadar.
İnşallah başarının devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.